Ay saat kaç? Ne? No, daha on, tam on bir on on ikide gelecekler. Kapı çaldı. Gitti bakayım. Kim gelmiş olabilir? Kim gelecektir? Kesinlikle. Şeydir kesinlikle yani. Lisa kim oldu? Lisa. Hoş bulduk. Her saat dibimdesin yani. Kurtulamadım senden. Ay ben e, bir yukarıda e, durayım mı? Saat kaç? on iki mi olmuş? Ne çabuk. Ben onları havalimanından almaya gideceğim. Koş koş koş. Şu. Koş. Koş. Annem tatlı koymuştu. Biz de onu koyalım mı? Olur. Hemen masaya koyayım. Neredeymiş bakalım. Ay, burada bir tane karpuzlu e, tatlılar yapmış. Bana yapmayı unutmuş. Hiç ben yemem. Şöyle oturayım, onlar otururlar. Şöyle ben oturayım yere. Onlar otururlar. Ya pardon, ben şuraya oturayım ya. Ben şuraya oturayım. Oraya şey oturur. Çocuklar odalarına giderler. Değil mi abi? Evet. Kapı çaldı, ben bakarım hemen. Koş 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 koş. Hoş geldiniz. Lisacığım uzatmazsan iyi olur. Hoş bulduk. Ee, adınız neydi? Benim adım mı? Benim adım mı? Lily. Benim adım e, adım da C Cemile. Benim adım da Ceyin. Hadi geçin. Hadi gel abla. Abla. Ha ha ha. Çok mutluyum. Kapıyı kapatayım.
Ee ne yapalım yani? Bir şeyler yapalım. Çocukları bırakalım öyle oynasınlar azıcık. Ben buraya otururum yine. Ay sana yapmayı unuttum karpuz ya. Olsun olsun ben yemem. Neyse sohbet edelim azıcık. Merhaba tatlı kız. Senin adın ne? Benim adım Cem Cemile. Benim adım da Şonay. Seni istemiyorum. Git buradan. Ya. Ya bu çok gıcık. Sen bana gıcık mı dedin lan? Evet dedim, ne yapacaksın ki? Döverim oğlum seni. Halam gelir seni döver bir kere. Benim babam polis. Onun babası benim de babam oluyor. O yüzden ikimizin babası polis. Beni tutuklamayın ama ben yani benim bir suçum yok. Ya hiç olmadım biraz. Aynen. Ya küçük oldum size ya. Ne oluyor burada? Hala bu bir şey vurdu, dövdü bizi böyle yere yapıştırdı, dövdü. Ne alaka ya? Ben dövmedim. Evet o dövmedi. Hı, çok cezalısın sen. Hı. Hadi geç bakalım oynayın. Ha. Çocuğa da kızılmaz ki. Hadi gelin yukarıya gidelim. İyi, odaya gidelim, odaya gidelim, odaya gidelim, odaya odaya.
Senin ona ne söyleyeceğini biliyorsun. Sadece bekliyorsun onun konuşmasını. O sırada ne yapıyor biliyor musun? Sesi kapatıyorsun. Yanındaki müsaitse onunla muhabbet ediyorsun. Ben biliyorum zaten ne sorun çıkacak. Anlatıyor bana, boşuna anlatıyor. Ben sonra başka ses, sesi kapatıyorum. Benim sesim gitmiyor. Konuşamıyorum yanındakine.
Dur. Ceylin. Ceylin. Gidiyoruz. Gel Cemre. Ay ne oldu, kalsaydınız. Ne oldu? Kalsaydınız. Çocuk bütün her şeyi dağıtmış. Olsun toplarız yani, temizlikçi gelecek zaten bize. Hadi bay bay. Bay bay. Ay neyse.
Ya elleme oyuncaklarımı ya. İnme. İnme. Ya uf. Biz başka bir yerde oynayacağız. Sen burada kal. Uf. Tut tut tut. Tut tut tut. La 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 senin odana gidelim hadi. Hadi. Ha, Allah. La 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 la. Odasını dağıtacağım. Aa, Allah. Odasını dağıtacağım. Gıcık kız. Gıcık. Gıcık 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 gıcık. Gıcık işte gıcık gıcık çok gıcık. Her tarafı dağıtacağım da görsün bakalım ne oluyormuş. Ne oluyormuş, ne oluyormuş görsün. Görsün ne oluyormuş. İyi fikirdi çocuklar. Kameraya çekmemiz onu. Kamera açık mı hala bakayım. Evet açık. Şöyle dibine gideyim de çekeyim. Oho, her tarafı dağıtacağım. Sevdiği oyuncağı da dağıtacağım. Bunları da dağıtacağım da. Ooo, kötülük çok güzel. Neyse. Bu odayı kendi toplar, bana niye? Durdurdum bunu hemen. Lili teyzeye gösterip geliyorum. Tamam sen göster. Lili teyze. Lili teyze gör. Evet. Zaten yarın bize temizlikçi gelecek ve buraları silecek. Evet. Neyse biz de gidelim burada oynayalım. Çağırsana kardeşini. Ceylin hadi gel. Tamam Cemre. Birazcık da ben burada duracağım. Siz gidin diğer. Bu diğer odada değil de burada oynayın evet. Burayı dağıtacağım şimdi. Ha ha. İyi oldu, çekemiyoruz ama şu an. O zaman bilgisayar çekelim. Kamerasını açtım. Şu an çekiyor. Ya. Her şey çok güzel oldu. Burayı dağıtacağım. Neyse. Hadi gelin gidelim. Buradan koşarak gidelim mi? Olur. <laughs> Bir anda koştuk. Hadi aşağıya gidelim. Sen gösterdin mi? Gösterdim. Şu an çok sinirli. Sizi arıyor. Neyse kamerayı koyayım yerine.
Yok dedi, yolladı adamı. Adam hepsini yaptı.
Yolladım.